13 Şubat 2021 Cumartesi akşamından herkese merhaba. Ben Deniz Burak Erdoğan. Günlerden hava soğuk, neredeyse eksilerde. Bugün, dün daha doğrusu dün başıma ufak bir arıza geldi. Kelebeğe plastik parçası, o da benim hatam gerçi. 1.4 Palio'nun hava filtresini uydurmuştum. Kapalı yerlerine plastik parçalar yapıştırmıştım. Ne hikmetse dün ufak bir çukura girdim. O esnada herhalde filtre kutusuna vurdu alttan ve kırılan parçayı çekti. Kapağın altına sıkıştı ve bagajda bir tane tornavidan bile olmamasından dolayı yolda kaldım. Çekiciyle eve geldim. Sabah açıp baktığımda ve P1000 neydi? 1686 mıydı? P1686 hatası aldım arkadaşlar. Kelebek konum sensörüyle alakalı bir arıza aldım. Arabayı zar zor petrole çektiğimde bu arızayı almıştım. Yanımda OBD şey vardı, cihazı. Alfa programıyla girdim. Baktım 1686 programı gördüm, arızası gördüm. Kelebekten olduğunu anladım ama yalnız yanımda tornavida olmamasından dolayı söküp bakamadım ve çekici çağırmak zorunda kaldım. Bu da benim gücüme gitti. Neyse, sabah baktığımda plastik parçanın kelebeğin tam ortasına sıkışmış olduğunu gördüm ve kelebek kımıldayamadığı için arıza verdi. Motor 1 ile 800 devir arasında gidip geldi, kendini korumaya aldı. Zar zor o şekilde orada stop etmek zorunda kaldım. Diyelim. Bu yüzden de bugün bir bakımı alayım dedim. Kelebeğimi temizledim güzelce. Map sensörünü temizledim. İçini açtım. Potansiyometrem ufak bir tozluydu ama tertemizdi. Onu güzelce zarar vermeden temizledim. Dişli takımını güzelce temizledim. Balta spreyle yıkadım. Ufaktan fazla olmamak kaydıyla gres sürdüm ve çalışır halde taktım. Şimdi direnç değerlerini ölçmeye kalktım bugün ve güzel bir program oluşturdum. Bir tablo oluşturdum arkadaşlar. Bunları sizlere ayrıntılı bir şekilde fotoğraflayacağım ve sizlerle paylaşacağım. Hangi pinlerde hangi sinyalleri ölçmeniz gerekiyor? Kapak açılarına göre hangi değerleri vermesi gerekiyor? Onları detaylı bir şekilde şimdi anlatmaya çalışacağım. Dikkatli dinlerseniz anlarsınız arkadaşlar. Basit, zor bir şey değil. Yalnız gerçekten anlatımı zor. Nasıl açıklayacağımı ben de bilmiyorum, inanın. Başlayalım diyelim. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar, bizim kelebeğimizde 6 adet pin var. Dikkatli bakarsanız sırasıyla soldan sağa doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 ve 4 diğerlerine nazaran biraz daha kalın. Bu bizim servo motorumuzun kumanda sinyalleri, besleme sinyalleri. 1 ve 2, 5 ve 6 ise içindeki potansiyometrenin sinyal uçları. 1 ve 2, 5 ve 6 birbiriyle aynı sinyalleri gönderiyor. Tekrar ediyorum. 1 ve 2, 5 ve 6 ECU'ya aynı sinyalleri gönderiyor.
Yalnız işin garibi 1 ve 6, doğru mu? 1 ve 6, 2 ile 5 ise diğerlerine göre ters bir sinyal gönderiyor. Denetlemeli bir sistem çünkü bu. Yani şöyle, kapak kapalıyken bizim görmemiz gereken minimum direnç değeri 1.90 ile 1.95 kilo ohm arasında olması gerekiyor. 1.90 ile 1.95 K'lık bir direnç görmemiz gerekiyor. Minimum derece. Maksimum derecesine baktığımız ise, yani kapak tam açıkken 3.3 ile 3.4 K'lık bir direnç görmemiz gerekiyor. Sistemi buna göre yapmışlar. İçindeki karbonu direncini buna göre ayarlamışlar arkadaşlar. Şimdi denetlemeli sistemden kastım şu. Eku beyni tek bir dirence göre hareket etmiyor. Kendini kontrol ediyor ve gerçekten doğru olup olmadığını ölçüyor. Aynı zamanda bu denetlemeli sistemi de şu amaçla koymuşlar. Kalibrasyon yapmak amacıyla koymuşlar. Bunu bir asansör örneğiyle açıklamak istiyorum. Bir video izlemiştim. Gerçekten çok mantıklı geldi bana. 3 katlı bir asansör, bir bina düşünün arkadaşlar. 2 tane asansör düşünün. Karşılıklı 3 katlı bina. 2 tane 3 katlı bina var. 2 tane de karşılıklı asansör var. Birisi zemin kattayken birisi 3. katta. Bunlar hangi katta karşılaşır? Tabii ki ikinci katta karşılaşır. Birisi 3'e çıkarken birisi zemin kata iner. İkisi de hareket ederken mesela ikinci katta. Tabii bunlar birbirine bağlantılı bir asansör olsun. Aynı halat üzerinden olsun. İkisi de bağımsız olursa tabii ki 3'te de karşılaşır, 2'de de karşılaşır, 1'de de karşılaşır. Aynı makara üzerinden beslenen bir asansör düşünürsek mesela 3 katlı binalar düşünelim. Birisi zemindeyken biri 3'te olur. İkisi ikinci katta birleşir. Diğeri 1'deyken yine zemin katta oluşur. Bunları karşılaştırmak amacıyla, yani birbirini sağlamasını yapmak amacıyla ekosistemi biri artarken diğeri düşen sinyaller gönderiyor. Birbirini sağlamasını yapıyor. Kontrollerini yapıyor. Ve şöyle sinyaller üretiyor. Mesela kapak şu an tam kapalı diyelim. Gerçi tam kapalı değil. Şu an 4 dereceye göre ayarlı muhtemelen. Çünkü üzerinde 86 derece yazıyor. Şu an ters duruyor. 98 gibi duruyor ama 86 derece bu. Yani tam açılma oranı 86 dereceye kadar açılıyor muhtemelen. Öyle diyelim ve birim <clears throat> ve direnç ölçümüne gelelim. Şimdi 1 ve 2. sinyallerim kırmızı ve beyaz kablo. Proplarım da takılı zaten.
Bakın biri beyazda, biri kırmızıda. Kablo görünüyor mu? Kablo görünüyor. Kapağım tam kapalı. Yavaş yavaş açıyorum. Bu artan sinyallerim arkadaşlar. 1 ve 2, 5 ve 6 artan sinyallerim. Kapak açılırken direnç değerim artıyor. Bakın yavaş yavaş şu ışığı da aç. Artıyor. Oo, elim sıkıştı. Aman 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 aman. Heh. Bakın 3.3. Biraz daha açayım. 3.4. Maksimum değerine 3.4 demiştik. Minimum değerine 1.9 demiştik. Doğru mu? Doğru. Ve denetleme sinyallerinin birbiriyle toplamı 5.2 ile 5.3 veriyor. Yani şöyle, artan sinyalle eksilen sinyal arasında azalan sinyalin toplamı 5.2 ve 5.3 arasında bir değer veriyor arkadaşlar. Yani tamlayan ve tamlanan olarak düşünebiliriz. Açı olayları diyebiliriz. Mesela şöyle örnek vereyim. Kamerayı çevirelim. Pardon. Bir tane dik indirdim doğru parçasına. Burası 90 derece. Burası bizim 1 ve 2. sinyal. Aynı zamanda 5 ve 6. sinyalimiz olsun. Burası ise diğeri neydi? 2 ile 5 ile 2 ile 5. sinyal ve 1 ile 6. pinler. Şimdi ben klepeye dedim ki klepem benim 30 derece açıkmış. Ben bunu sağlamasını istiyorum. Eku diyor ki 1 ve 2 doğru mu söyle arkadaşım? Git bak bakayım. 2 ile 5'e diyor. Bu arada 2 ile 5'in denetlemesi 1.2, 1 ve 2. pin. 1 ve 6. pinin denetlemesi ise 5 ve 6. pin. Evet. Burası 30 olduğunda benim dolayısıyla 60 derecelik bir açı görmesi gerekiyor. Hangisi? 1.2 30 derecelik bir açı gördüyse 2.5 de 60 derecelik bir açı görmesi gerekiyor. Dolayısıyla yani şurası gaz verdikçe açıldığını düşünün şu şekilde. 1.2 artarken 2.5 azalıyor. Birbirinin toplamı tekrar 90 oluyor. Burası 30, 35, 40 diye giderken burası 60, 55, 50 diye gidecek. Toplamları tekrardan 90 olacak. Birbirini tamamlayan açılar bunlar. Direnç değeri üzerinden bakarsak tekrardan 1 ve 2. pin aynı zamanda 5 ve görünüyor mu?
5 ve 6. pin denetlemeleri 2 ile 5. pin, 1 ve 6. pin. Dur, şurayı yanlış söylemişim. Pardon, uyarmıyorsunuz da bak. 1 ve 2. Denetleme, 1 ve 2. pinin denetlemesi 1 ve 6. pin. 5 ve 6. pinin denetlemesi ise 2 ve 5. pin. 1 ve 2. pinin artarken açısı 1 ve 6. pinin ise azalıyor. Şurası 90. Mesela burası 20 derece olsun. Buraya ne yapar? 70 derece kalır. Burası 1 ve 2. pin mesela kapak açılırken direnç değeri artacak demiştik. Doğru mu? Doğru. Dolayısıyla denetlemeninki ise azalacak. Burası atıyorum 2.2'lik bir direnç gönderdi. Toplamları kaç demiştik? 5.2 ile 5.3'lük bir direnç olacak. Burası 2.2 gönderdiğine göre 20 derecede mesela. Burası kaç gönderecek? 3.0'lık bir direnç göndermesi lazım. Bu ikisini kıyaslıyor. Ve aynı zamanda bu ikisinin toplamı bize 5.2 veriyor. Ve aynı zamanda kalibrasyon için de gerekli bir şey bu. Denetleme olayı. Neden? Çünkü ikisinin de %50'lik bir klepe açıklığında 90 diyelim. Aslında 90 değil, 86 derece de 90 diyelim. Burası ne yapar? 45 derece. Bu birinci ve ikinci pin. Bu denetlemesi neydi? 1.6. 1 ve 6. pin. Burası toplamları 5.2 kilo ohm desek ya da 3 desek mesela. Yarısı ne yapar? 2.6 ile 2.7 kilo ohm arasında bir direnç verir. %50 yani kapak tam yarım açıkken 1 ve 2. sinyalin göndermesi gereken direnç değeri 2.7 ile 2.6 olması lazım. Eku diyor ki kardeş sen doğru mu diyorsun? Ben bir de diğerine sorayım diyor. Ters açıya sorayım, ters dirence sorayım. 1.6'lık 1 ve 6. pinler arasındaki direnci de ölçüyor. Diyor ki bu adam doğru mu söylüyor? Bir bak bakalım, tersten ölç diyor. Bir de tersten ölç diyor yani. O da bakıyor, diyor ki gerçekten bu adam doğru söylüyor. Biz tam ortak noktada buluştuk. Toplamlarımız 5.2 ile 5.3. Bazen 5.4 de olabiliyor. Şu an benim kalibrasyon tam olmadığı için bu değerleri ölçüyorum ama bu değerler hemen hemen birbirine yakın olacak. <clears throat> Şimdi diğer direnç şeyleri ölçelim. Pinleri göstereyim size.
Mesela şu an hala pinlerim benim 1 ve 2. pinlerde bağlı ölçü aletim. Yarım açayım. Nasıl ayarlayacaksam gerçi. 1.9 diyelim buraya. Maksimum değeri kaçtı? 3.4 demiştik. 3.3 ile 3.4. Toplamları neydi? 5.2, 5.3 desek. Yarısı ne yapar? 2.6, 2.7. Ben yarım açayım diyorum şu an. Şu an yarım desek şöyle şu civarlarda. Yani yarım şu civarlarda olur. 2.7, 2.8. Biraz fazla gibi gözüküyor ama normali bu. Şu kadar tam açıldığını düşünsek 2.4, 3.4, 3.3 şu civarda, şu civarlarda da bizim yarı konumumuzu gösteriyor. Şimdi 1.1 ve 2. pinlerde bu değeri ölçüyorsam ben denetlemesini de ölçeyim hemen. Denetlemesini 1.1 ve 6. nokta demiştik. 1 ve 6. pin demiştik. Kırmızı birinci pin, siyah ise ikinci pin. 6. pin pardon. Dur. Kırmızı birinci pin, siyah ise 6. pin. Yani bizim ters açımız. Bakın. Maksimum değeri verdi bana. Çünkü tersten ölçüyor bu sefer. Kapak kapalıyken bize maksimum değeri verdi. Kapağı açtıkça direnç değeri düşecek. Öncelikle yarım açıyorum şu an mesela. Gördünüz mü? 2.83. Hemen hemen aynı. Ben buraya notlara yanlış yazmışım ama hemen hemen aynı. Tam açıyorum. 1.9'a kadar inecek. 2 ile 1.9'a kadar inecek. Hava da soğudu şu an, direnç değerleri değişebilir. Soğukluk bile etkiliyor yani direnç değerini. Buyurun. Bu denetleyen. Ters çalışıyor. Bu sefer kapağı kapattığım için değer düşüyor. Kapağı açtığım için tam tersi. Kapağı açtığım için değer düşüyor. Kapağı kapattığım için değer artıyor. Bu da tersten ölçüyor. 1 ve 2'nin denetleyicisi. 1 ve 6. 1 ve 2'nin artarken 1 ve 6 azalıyor. Kapak açılırken birbirini denetliyor. Peki diğer pinleri ölçelim. Diğer pinlerimiz neydi? 5 ve 6 da aynı demiştik. 1 ile 2 gibi.
5 ve 6'da hangi pinlerimiz var? Yeşil ve siyah. Yeşil birinci prova. Görüyor mu kamera? Hı. Şu 5. Şu da siyah. Bu da 6. Aa. 1 ve 2. sinyallerin aynısını verdi. Demek ki çift ölçüyor. Hem çift ölçüyor hem de tersten ve düzden ölçüyor. Ekosistemi çok zeki. Adamlar yapmış. Ne dedik? 1 ve 2. pinler kapak kapalıyken minimumda, kapak açılırken maksimuma doğru gidiyor. Aynı şekilde 5 ile 6. 5 ve 6. pinde kapak kapalıyken minimumda, açılırken, ah kamera görmüyormuş. Özür dilerim. 1 ve 2 kapak kapalıyken minimumda, açılırken maksimuma doğru gidiyor. 5 ile 6 aynı şekilde senkron bir şekilde 1 ve 2'nin yolundan gidiyor. Artıyor. Peki 2 ile 5 ise 5 ve 6'nın denetmeni. Bu sefer 5 ve 6 artarken 2 ve 5 ters yönde geliyor. Azalıyor. Birbirini denetliyor. 1 ve 2'nin denetmeni 1 ve 6. 2 ve 5'in denetmeni ise 5 ve 6. Şu an neyi ölçüyoruz biz? 5 ile 6'yı ölçüyoruz. 1 ve 2'nin aynı şekilde arttığını ve azaldığını görebiliriz. Şu an yarım açtığımı düşünün. 2.84. Kamera, ah kamera. Uzaktan çekim yapmıyoruz ki. Telefon eski biraz. Kusura bakmayın. Şu an yarı açık diyelim. 2.84. Birebir aynı. Tam açtığımı düşünün. 3.3 ile 3.4 arasında. Bakın. Görüyor musunuz? Şu şekilde. Bu kadar açıldı. Aslında şu kadar da açılıyor da motorun bu kadar açacağını düşünmüyorum. Şu civarlarda bırakır motor. 5 ve 6'yı ölçtük. Peki 5 ve 6'nın denetmenini ölçelim. 5 ve 6'nın denetmeni 2 ile 5. 2 ile 5'e takalım. Bu sefer ne olacak? Tam zıttı şeklinde bir direnç gönderecek. 5 ve 6'nın, ben zaten şu an neyi ölçtüm ya? Bir dakika. 1 ile 2'yi ölçtüğüme göre 2 ile 5'i ölçeceğim. Beyazla yeşil. Beyazla yeşil. 2 ile 5'i ölçeceğim. Beyazla yeşil.
Bakın. Tıpkı 1 ve 6 gibi ters istikamette direnç gönderdi. Tersten ölçüyor. 3.48. Açıyorum. Şu an yarım açtığımı düşünün. Şöyle. 2.9. 2.7 ile 2.8 arasında olması gerekiyor. 2.9. Tam açıyorum. Açabilirsem tabii. 1.9 ile 2K arasında bir direnç gönderiyor. Bu da sağlam. Yani bu aradaki birebir aynı olmaması kalibrasyonla alakalı arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Kalibrasyon değeriyle alakalı bir olay bu. Kalibrasyon yapıldığında birebir eşit olacak bunlar. Bunların fotoğraflarını size ayrıntılı bir şekilde çekip paylaşacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Uzun bir video oldu. Bunu kimsenin çekmediğini gördüm arkadaşlar. Ben çekeyim dedim. Biraz zahmetli bir video oldu. Umarım değmiştir. Kafanıza takılan bir soru olursa benimle paylaşabilirsiniz. Bunun kalibrasyon yapılmasını da iki yöntemi var. Birincisi manuel kalibrasyon. İkincisi ise program üzerinden dijital kalibrasyon. Kalibrasyon yapıldığında bu direnç değerleri ve onları denetleyen direnç değerlerinin birebir aynı şekilde olacağını göreceğiz. Şu an kalibrasyon yapılmadığı için dirençler kaçık. O yüzden bu şekilde birebir oturmuyor. Ben bunların hepsini not aldım. <clears throat> Birebir ölçtüm. Bayağı bir vaktimi aldı ama değdi diye düşünüyorum. Bunlar bizim elimizde doküman olarak kalsın tekrardan. Yarın bir gün sizlere lazım olabilir. Herkese iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.